Vajinusmus gebeliğe engel bir problem olarak algılanmaktadır. Fakat eğer hastanın yaşı küçük ise vajinusmusta biliyorsunuz vajinusmusta bir cinsel yaşam var. Vajinal bir ilişki olmasa dahi sürtünme yoluyla, klitoral uyarıyla çiftler birbirlerine bir takım cinsel doyumları sağlayabilmekteler. Bu nedenle eğer erkek genital bölgeye boşalma söz konusu olur ise, o bölgede bir boşalma söz konusu olur ise biliyorsunuz ki spermler canlılar, hareketli canlıcıklar. Bunlar vajina içerisinde hareket edip yumurtaya ulaşabilirler. Ve bu nedenle bekaret gebeliğe engel bir durum değildir. Fakat tabii ki doğru bir cinsel ilişki olmadığı için gebelik frekansı o yaş grubundaki hastaya göre çok düşüktür. Vajinal yolla ilişkide bir yıl içerisinde yüzde seksen doksan gebelik elde edilecekken burada birçok vajinusmuslu hasta içerisinde bir tanesinden iki tanesinden gebelik elde edebilirsiniz. Ancak ve ancak yüksek fertiliteye sahip olanlarda. Bu nedenle vajinusmus gebeliğe yüzde yüz engel bir durumdur diyemeyiz. Ama gebeliği zorlaştırıcı bir durumdur ve vajinusmuslu hastalar destek tedavi, öncelikle vajinusmusunu tedavi ettikten sonra destek alıp bir an evvel çocuk sahibi olabilirler.